Mesele burada başlıyor. Biz şey sanıyoruz sanki on yedi yaşında birdenbire Türk futbolcuların böyle e, ayaklarına pranga vuruyoruz da adamlara böyle bir şey oluyor, futbolu unutuyorlar diye düşünüyoruz ama futbolu unutturan biziz zaten yani. O yüzden T F F'nin rezervlik projesi çok çok önemli. Ve bence rezervlik kendi arasında oynamaması gerekiyor. Üçüncülük, ikincilik, sen at onları profesyonel alana bir. Ayrıca evet. Altyapıları da yani alt ligleri de e, otomatik olarak e, izlemiş, gözlemlemiş olursun. Sana doğal bir açık alan e, scout fuarı oluyor. Scouting fuarı oluyor orası. İzle ya, her hafta senin takımın rezerv ligde oynarken bir takımla karşılaşacak. Oradaki oyuncuyu kaçırma şansın sıfıra inecek neredeyse.
Evet.
Öyle de bakmak lazım. E, oynatmaktan geçiyor. Oynatma, e, oyuncuya görev verme. Ömer Faruk Beyaz dün seksen altıncı dakikada oyuna girdi. Bu adam e, ligin ilk yarısında Ömer Faruk Beyaz için, kardeşimiz için konuşuyorum. E, Ansu Fati mi daha yetenekli, Ömer Faruk Beyaz mı daha yetenekli yarışmasında Ömer Faruk Beyaz birinci çıktı. Tabii ki Twitter oylarıyla, internet oylarıyla. Muhtemelen Ansu Fati şöyle bir açıp bakmıştır. Abi Ömer Faruk Beyaz kim acaba diye. Açıp karşılaştırdığında karşısına çıkan tablo şu. Evet, ben on tane La Liga maçında oynadım. Ekim ayından bahsediyorum bu arada. <laughs> E, dört tane Şampiyonlar Ligi maçına çıkmışım. üç gol bir asistim var. Ömer Faruk Beyaz profesyonel takımda dakikası yok.
Evet.
Mesele bu tamamen yani.
Bu arada dün akşam ya da önceki akşam on birde başladı, gol attı.
Ansu Fati'den bahsediyorsun.
Tabii.
Ben de Ömer Faruk Beyaz'la on birden başladı diye.
Yok. Umarım on üçte söyleriz bunu.
<laughs> Diyor, İnşallah, inşallah.
Yani onu istiyoruz. <laughs> Ömer Faruk Beyaz'ın da başarılı olmasını tabii ki çok çok isteriz. Galatasaray'ın son maçlarına aslında bakalım istiyorum. Sarı kırmızılı takım zirvenin altı puan uzağına düştü. Bu dakikadan sonra bir geri dönüş ihtimali açık mı? Bununla alakalı da konuklarımla konuşmak istiyorum. Ne dersiniz hocam? Galatasaray hala yarışın içinde iddialı mı?
Şimdi Fatih Terim her zaman gibi asla hedeften kopmayan bir teknik direktör. Açıklamaları bu yönde olması da çok normal ama ciddi yaralar aldı. Özellikle Mustafa e, Muslera'nın e, ayağının kırılması, e, takımda da belli bir motivasyon düşürdüğüne inanıyorum. Çünkü e, Galatasaray'ın Muslera yüzde yirmisi diyebiliriz açıkçası. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
E, ve şu an oynadığı futbol Galatasaray'ın hiç zevk vermiyor. Yine baş... E, geçtiğimiz sezonda şampiyonluk yarışına tamamen girdiği zamanlardan bahsetmiyorum. Özellikle ilk devreden bahsediyorum.
Evet.
Doldur boşalt, doldur boşalt e, sisteminde başlamıştı. E, uzun top, e, hadi orada bir karambol yapalım, devam edelim. Ne bir, özellikle bu haftaki maçta ne bir pas trafiği gördük, ne <clears throat> futbol e, zevki yaşadık. E, Fatih Terim'in o ateşli, önde saldıran bir takımdan tamamen yoksun bir Galatasaray gördük. Bu baktığımız, ben e, akş- dün de baktım, baktığımız maçlarda da Başakşehir, Trabzonspor, Alanyaspor, Antalyaspor. Özellikle bu dördünü söyleyebilirim. Ciddi rakipler. Ha, diyeceksiniz ki matematiksel anlamda hala devam ediyor. Evet, devam ediyor. Ama Galatasaray hem pandemiden sonraki süreçteki performansıyla hem de sakatlıklarıyla bence şampiyonluktan e, uzaklaşmaya başladı. Bunu e, Gaziantep ve Başakşehir maçından sonra daha net konuşabiliriz aslında. İki maçtan sonra.
Yani Galatasaray'ın yarışta kalmak için önündeki üç maçı herhalde kazanması gerekiyor bir önce.
Kesinlikle.
Yani Gaziantep ve Başakşehir'den sonra zaten şekillenecek diye düşünüyorum ben.
Yani
Hı hı.
yani mesele şey, sadece Muslera'nın yokluğu değil esasında. Hani bir ara yani programda konuşurken dedik ya, Galatasaray mevsim başı normallerine döndü. Sezonun ilk yarısındaki futbola döndü diye. Yani Galatasaray'ın esas problemi ligin ilk yarısındaki futbolsuzluk ve o dönemde kaybedilen puanlar. Yani ligin ilk yarısında kaç? on yedi haftada veya on altı haftada kaç? yirmi dört puan aldı değil mi Galatasaray?
Evet, öyle hatırlıyorum.
on altı haftada yirmi dört puan alan Galatasaray hala yarışın içinde esasında. Böyle de bakmak lazım. Ama ligin ilk yarısındaki o futbolsuzluk, bir türlü oturmayan taşlar ve tekrar Rizespor maçında o görüntünün verilmesi Galatasaray'ın en büyük problemi. Tamam, Muslera çok büyük bir karakter, büyük geçmiş olsun ama hani sadece Muslera'sızlık üzerinden açıklayabileceğimiz bir durum değil yani.
Yok hayır tabii ama futbol kalitesi de ortada, aynen aynen futbol kalitesi ortadaydı.
Ligin ilk yarısı anlamında işte kaliteden bahsediyorum yani. Ha?
Yani e, sanki hiçbir taktik verilmeden çıkılmış da e, biz Galatasaray'ı yeneceğiz, alacağız e, modunda çıkılmış gibi hissettim. Çünkü futbola dair hiçbir şey yoktu. Yani e, verilen tak...
Evet, pozitif bir şey konuşamıyoruz.
Ya, keşke konuşsak ama konuşamıyoruz.
Ne var ki?
Konuşmayı isteriz ama yok.
Muslera'nın yokluğunu ne kadar önemsiyorsun?
Tabii çok önemli, önemsersin yani. Böyle düşünsene şimdi Başakşehir Trabzonspor maçlarına çıkıyorsun. Önemsenmez mi? Önemsenir ama e, Okan da e, en iyi şekilde değerlendirecektir bence. Yani Okan kötü bir kaleci değil. E, Okan'ı çok tanımayanlar olabilir. E, onu söyleyeyim ama e, Okan çok kötü bir kaleci değil. Yani hiç yenilmemesi gereken golleri yiyen bir kaleci değil. Vuruş şansının çok yüksek olduğu golleri yiyen bir kaleci. Bak e, geçen sene hem Sofyan Feghouli'den yemiş olduğu gol, e, Bursaspor Galatasaray maçı, hem Bursaspor Trabzonspor maçı Abdülkadir Ömür'den yemiş olduğu gol. E, benzer goller, çok aynı goller ama topların çok iyi gittiği yere, yani orada başka bir kalecinin olsa da bin Michael gelse çıkartamaz hikayesi var ya, o iş yani. Öyle golleri yiyen bir e, çocuk, e, oyuncudan bahsediyoruz. E, özgüveni de çok yüksek bir e, kalecidir. Hatta ben maçta penaltı pozisyonu olunca geçen seneki bizim Erzurumspor maçı aklıma geldi. Ha dedim çıkartır bunu e, şey, pardon Göztepe maçı aklıma geldi. Çıkartır bunu Okan dedim. Çıkarttı nitekim. Yani o şey değil, e, güvenebilir Galatasaray taraftarı. Ha ama mesele
Öndeki o kaleci Muslera olduğu için çıta çok yukarı
Evet.
ama mesele şu, yani Okan Marcao ve Donk'la oynayamayacak.
çıkıyor.
Evet.
Yani şimdi mesela Galatasaray taraftarı veyahut da belki biz de bu hafta oynayacak olan Gaziantep Futbol Kulübü ve diğer maçlarda konuşurken e, onu da e, tartıya doğru koymalıyız yani.
Sıkıntı o.
Sen ideal stoper ikilinde, ideal savunma dörtlüğünde oynayamayacaksın hiçbir şekilde.
Galatasaray'ın önünde Gaziantep Futbol Kulübü maçı var. Şumudica için bir vitrin karşılaşması. Bu hafta Ankaragücü karşısında çok fazla varlık gösteremedi Gaziantep ekibi. İstanbul'da ne yapabilirler? Galatasaray'a zorluk çıkarabilirler mi?
Tam Şumudica'nın maçı işte yani. Ortam müsait. E, tekrar kendisinden <laughs> konuşturmak için e, yaralı ve eksik yakaladığı bir rakip var. E, zaten Türkiye'deki bence çok iyi bir taktisyen bu arada Şumudica. Sadece e, biz onun magazin kısmını daha çok konuşmayı seviyoruz. Hatta o bize onu göstermeyi daha çok seviyor.
Gösteriyor, evet.
Gösteriyor, onu da söyleyeyim. Hani resmen bunu da konuşun diyor. O malzemeyi veriyor elimize ama bence çok iyi bir taktisyen.
Son beş maçtır kazanamayan takımıyla gelecek İstanbul'a bu arada, bunu da söyleyelim.
Ha? Evet ve e, şimdi Maxim var, Souza var. Zaten Kayode, Muhammed Demir oynuyor. Muhtemelen daha farklı bir şeye de dönebilir ama zor maç olacak Galatasaray için. Bence.
Bence de.
Ne dersin?
Yani baktığımız son maça da baktığımıza göre, sakatlıklara göre Gaziantep'in e, bahsettiği gibi Ilgaz Bey'in bir çıkış arayacağı da ortada. E,
Çıkış arayan Şumudica. <laughs> Şey değil, Gaziantep değil yani.
<laughs>
Şumudica çıkışı arıyor şu an.
Orasına pek giremeyeceğim.
<laughs>
Magazinsel anlamda yorum yapmak istemiyorum ama <laughs> onu da izleyeceğiz.
Güzel.
Ayrıca yayıncı kuruluş verirse <laughs> ekstra ekstra o, o da olabilir.
Taraftar olmayınca belki daha rahat davranabilir ama.
Olabilir.
O da olabilir.
Çünkü o taraftar da üstüne almayı seven bir adam yani.
Önemli değil. O zaman da birbirlerine parmak yapıyorlar falan, sus falan.
Evet, evet.
<laughs> Bu hafta bütün Twitter inledi yani.
Evet.
Circle'ın bir sus hareketi.
Ha, evet.
Bayağı konuşuldu.
Baya baya baya.
Ee, Alexandru Maxim dedin.
Maxim, Maxim.
O hakikaten bu seviyede o da fark yaratan bir oyuncu.
Çok ekstra oyuncu. Ekstra oyuncu.
Kesin.
Şey gibi. E, esasında tabii biz de fazla izleyemedik çünkü devre arasında geldi. O Gaziantepspor'da e, bir oyuncu vardı. Ta Tabatalar öncesinden bahsediyorum ama. Acayip bir oyuncuydu ya böyle.
Julio Cesar mı?
Yok yok. Lübnanlı mıydı?
Ee, Tarık El Tayyip.
Tarık El Tayyip abi yani. Müthiş adamdı ya. O şey Maxim de öyle bir oyuncu yani.
Tabii.
O yetenekli bir oyuncu ama Tarık El Tayyip daha deli dolu bir adam olduğu için
Yani gece saat sıfır bir otuz dokuzda hatırlatıyor, hatırlıyorsak yani <laughs> Tarık El Tayyip e, iz bırakmış demektir.
büyük oyuncuydu o.
Libyalıydı galiba.
Libyalıydı değil mi? Yani Lübnan, Libya öyle bir şey öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet.
Maxim de çok iyi bir oyuncu ama esas ben Souza'yı daha çok beğeniyorum. Bakma Maxim yaratıcı bir oyuncu. sekiz numarası var ya yeni, yeni devre arasında geldi o da.
Evet.
E, o komple bir orta saha. Zor maç olacak Galatasaray için, her anlamda zor maç olacak diye düşünüyoruz tabii ki şu anda.
Bir daha göz attım. Libyalıymış. Evet.
Aha.
Tarık El Tayyip. E, o da çok uzun kalmadı Gaziantep'te ama evet evet.
Yok bir sene mi ne kaldı? Ya öyle bir şey kaldı.
Bir sezon, belki iki sezon e, iz bırakan oyunculardan bir tanesi olmuştu.
Yani. Jaziri maziri vardı abi. Çok iyi takımdı ya galiba.
Evet evet. Zamanında gerçekten iyi takımdı.
<laughs>
E, iyi yerleri de aslında olmuştu. Mesela Fatih Tekke bir dönem Gaziantep spor forması giymişti.
Aa. Hasan Özer, Fatih Tekke, Maxim Romaşenko, senin dediğin Julio Cesar.
Hasan Özer kesinlikle. Romaşenko, Julio Cesar.
Bak abi vardı. Kaptan şey sağ bek Hasan mıydı?
Sarışın. Sonra Güngören'e geldi galiba. Tabii. Hasan Yiğit miydi? Galiba Hasan Yiğit.
Hasan Yiğit.
Stoper Ramazan.
Evet.
İbrahim Toraman.
İyi oyuncular oynadı.
Var tabii canım ne?
Evet. Ee, yine İsmail.
Me, me, tabii kaleci Metin vardı sonra Beşiktaş'a gelen.
Evet.
Metin Akçevre miydi? Yok. İki Metin vardı. İki kaleci Metin vardı. Sarı Metin vardı. Bir de Antep'ten gelen Metin vardı.
Vallahi onları hatırlayamadım.
Ha yani o.
Metin Akçevre bizim milli takımında e, kaleci antrenörlüğünü yaptı.
<laughs> Şey ama hani biraz böyle okka burunlu gibi olan, saçları dökük olan. Ha yani tamam.
Evet.
Bir de Sarı Metin vardı çünkü Beşiktaş'ta kaleci.
Evet.
Onları karıştırıyorum ben hep yani.
İyi oyuncuları vardı Gaziantepspor'un ama şimdi Gaziantep'te bayrak Gaziantep Futbol Kulübü'nde.
Ha.
Keşke Gaziantepspor'da e, hayatına güçlü bir şekilde devam edebilseydi.
Evet.
E, her zaman Gaziantepspor'u da hatırlayacağız. Ligimize çok çok ciddi renk katan takımlardan bir tanesiydi. Yine Süper Lig puan durumuna baktığımızda üst sıraları ağırlıklı olarak konuşuyoruz ama ligin alt bölümüne de baktığımızda şu an geri dönüşte hangi takımlar daha iyi göründü? E, ligde kim kalır ya da kim düşer? Bununla alakalı da konuşalım istiyorum. Malatyaspor ve Kayserispor'la ilgili çok olumlu şeyler söyleyemedik geride kalan dakikalarda. Oradan sıyrılır, farkını ortaya koyar diyebildiğiniz bir takım var mı?
Rize kesinlikle düşmez.